Hoş geldiniz. Diyorum tekrar. Hoş geldiniz.
Arasız neredesin ya?
Göbek atmaya bak. Hoş geldin abla. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah tamam verdirsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Muhtarım.
Sağ olun. Aile masası başkanımız. Bizim masa.
Başkanım teşekkürler.
Ben de alabilir miyim? Buraya da bakalım. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun. Ama öyle efendim. Şunu abim kaynanam. Sağ olun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Annem yer var mı?
Genç çiftimizin nikah akdini gerçekleştirmesi için Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Geldiniz. Eylül kızım sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet. Ses.
Abi ses yok.
Ses, ses.
Abi ses ses. Başkanım.
Evet değerli konuklar, sevgili misafirler, uzaktan yakından gelen sevgili dostlar, Bandırmamızın en güzel mekanlarından birinde, Livatya'da, hava sıcak olmasına rağmen buranın güzel rüzgarında çok güzel bir nikah kıymak üzere birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nikaha başlamadan önce tabii ki biz herhalde burada kız tarafıyız. Damat alınmasın tabii, o da şimdi bizim evladımız oluyor. Eylül kızımız Süleyman Hancıoğlu'nun ve Nur Hancıoğlu'nun kızı. Önce annesinden bahsedeyim. Nur Hancıoğlu Haydar Çavuş muhtarımız iki dönemdir. Üç mü oldu yoksa? Üç dönemdir. Tabii rahmetli Hayrettin Karacan amcamızdan bu tarafa uzun yıllar yaptı. Ondan devraldı ve çok güzel muhtarlığıyla, Muhtarlar Derneği Başkanlığıyla da birçok şeye öncülük ediyor. Şimdi de Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı aynı zamanda. Yani çok aktif bir annesi var Eylül'ün. Biz de beraber çalışıyoruz. Burada diğer kadın muhtarlarımız da var. Ama daha çok Eylül'ün babası benim arkadaşım Süleyman. Benim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olduğum, beş yıl ilçe başkanlığı yaptığım dönemde de Süleyman Edince'yi temsilen yönetim kurulu üyesiydi. Onun için onunla beraber çalıştık. Ama asıl e, onlar nereden buraya geldiler? Sü- e, Erol Hancıoğlu'ndan. Buradan bugün Erol Hancıoğlu abimizi rahmetle, saygıyla, minnetle anıyorum. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bandırma'da çok uzun yıllar ilçe başkanlığını yapmış, büyük Bandırma'ya hizmetler gelmesine vesile olmuş. Sürekli örnek aldığımız bir büyüğümüz. Eylül'de onun torunu. Ee, onu da buradan anmak istedim. Tabii bu girişten sonra tekrar e, nikah akdine devam ediyorum. Sayın davetler, değerli konuklar. Eylül ile Mikail'in nikah törenlerine, Hancıoğlu ve Çandar ailelerinin mutlu gününe tekrar hoş geldiniz.
Evet, Eylül ile Mikail müşterek evlenme beyannamesiyle belediyemize müracaat ettiniz. Evraklarınıza yapılan incelemede evlenmenize mani bir durum tespit edilmedi. Dolayısıyla bugün, bu akşam şahitler ve davetler huzurunda birbirinizle evlenme isteğini, isteğinizi size tekrar sormak istiyorum. Tabii önce gelin hanımdan başlıyorum. Eylül kızım, Mikail Bey'i hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, bu yüksek evetten sonra damadın evetini merak ediyorsunuz değil mi? Evet, damat bey, Mikail evladım, Eylül hanımı hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Değerli şahitlerimiz, çiftimizin birbirleriyle evlenme isteklerini yüksek evetlerle duydunuz. Siz de onların bu mutluluğuna şahitlik eder misiniz?
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet, onları da alkışlıyoruz. Onlardan da yüksek evetler aldık. Evet beyanlarından da anlaşıldığı üzere şahitler ve davetler huzurunda birbirinize evlenme isteğiniz bir kez daha teyit edilmiş oldu. Ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri birbirinize eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Mikail, gelini öpebilirsin ama alnından. Eylül ayağına bas, Eylül ayağına bas. Çabuk. Ee,
Damat Bey.
ayağını çek. Aman. Evet, şahitler. Herkes isminin altına.
Atmıyorum daha, ben uzak.
Onay gerekli.
Evet, ben bütün gelinlere sorduğum gibi Eylül'e de tekrar soruyorum. Eylül bak, köprüden önceki son çıkış. Atıyorum imzayı.
Tabii atın.
İki kez evet dedirttirdik, atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin. Çok ama çok mutlu olun. Tabii ki bu aile cüzdanı evliliğin tapusu. Biliyorsunuz bizim toplumumuzun örfleri var, adetleri var, gelenekleri var, atasözleri var. Biz de o atasözlerine son derece bağlıyız. Ne diyor atalarımız? Yuvayı dişi kuş yapar diyor. O yüzden ben bu aile cüzdanını Eylül kızımıza veriyorum.
Ben ortak alıyorum.
Sen de paylaşıyorsun. Ee, yuvayı dişi kuş yapar ama erkek kuş da kanatlarını açar, o yuvayı korur. Yuvanın sıcaklığını birlikte sağlarlar. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta hep yan yana birlikte olurlar. Bir şey daha vurgulamak istiyorum. Görüyorum ki birbirlerine çok yakışıyorlar, birbirlerine aşıklar, çok seviyorlar. Bütün bu aşkın, sevginin yanında saygı da o kadar önemli. O yüzden ben asla saygıda birbirlerine kusur etmesinler. Ee, hem büyüklere hem küçüklere saygıda devam etsinler. Her iki aileye eşit davransınlar. Dolayısıyla mutlulukları artarak devam etsin. Bir söz daha almak istiyorum. Tabii evlilik kolay iş değil. Evliler bilir. Tartışmalar olur, sorunlar olur. Ama dayanışma içinde birlikte olurlarsa hepsinin üstesinden gelirler. Birinin sesi yükseldiği zaman öbürü sesini kısar. Söz mü Mikail? Söz. Söz mü Eylül?
Söz.
Tamam. Kavga kuru gürültü de yok. Mutlu mesut sonsuza dek yaşayacaklar. Toplumumuzda çok mutlu olacak. Ben tekrar her ikisine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Her iki aileye de hayırlı olsun. Şu böyle gelsin.
Evet. Başkanım buradayız.
Ben böyle yapıyorum.
Teşekkürler. Bir de böyle bozmayalım.
Beraber olun. Eşler yan yana olsun.
Tamam gel.
Sen bu tarafa gel.
Önce oraya bakalım.
Zeki abi önce.
Evet, şimdi buradayız başkanım. Bakıyoruz. Teşekkürler.
Evet.